Perlit Market'ten herkese merhabalar. Çoğu kez tarımda duyduğunuz A ve B bitki besin grubu, özellikle hidroponikte kullanılan besin tanklarında verilen bir gübre çeşididir. Plantponic A ve B bitki besini hakkında size bugün bilgi vereceğim. Nasıl kullanıldığına dair. Bu ürünlerde iki ambalaj olarak gelir. Bir tanesi A komponenti, diğeri de B komponenti olarak. Bunları özellikle çoğu kez sorarlar. Niye hepsini bir pakete koymuyorsunuz? Bunun sebebi şudur. İçerindeki bitki besinleri birbiriyle karıştığı zaman çökelti meydana gelebiliyor. Bu da istemediğimiz bir durum. Bundan dolayı besin tanklarına veya bitkilerin derin su kültürü veya farklı yetiştirme ortamlarında genelde suyun içerisine sıvı hale getirilmiş olan bu toz formdadır. Besinler karıştırılarak olur. Burada size nasıl hazırlandığını göstereceğim. Bu ambalajlarda 250 gramlık, 1,2,5 kilogramlık, 5 kilogramlık veya 20 kilogramlık, 25 kilogramlık alternatiflerimiz var. Bu üretim hacmiyle alakalı olan bir durum. Bunun dışında sadece topraksız tarımda değil veya işte damlama sulama sisteminde değil, aynı zamanda standart saksı topraklarında da sulama suyuna karıştırarak bu besinleri verebiliyorsunuz. Özellikle burada çiçeğin gelişimi, ihtiyacı olan iz elementler, mineraller, bunun dışında çiçeklenme için gereken fosfor dahil olmak üzere bu bileşenlerin içinde bulunuyor. Özellikle bitkinin büyüme döneminden sonra çiçeklenme dönemine geçtiğimiz zaman bir miktar A bileşeninden daha fazla olaraktan B bileşeni veririz. Bunlarla alakalı ürün açıklamamız detaylarına bakabilirsiniz. Ortalama bunun en küçük paketini varsayarsak 250 gramlık bir ambalajda, yani bunların her birinin 250 gramlık olan küçük ambalajları da mevcuttur. 250 gramlık bir ambalajı birer litre suda açıyoruz. Burada basit bir örnek yaptık aslına bakarsanız. Örnek olarak A komponentini, yani A bileşenini ilk önce bir yarım litre suda çözeceğiz. Az bir miktar olmak üzere. Şimdi bunlar ilk sıvı formuna getirme halleridir aslında. Bunları toz haline suyla karıştırıp kullanıma hazır hale getiriyorsunuz. Ama yine ikisini birbirine, yani uygulama anına kadar karıştırmıyorsunuz. Burada da daha önce hazırlamış olduğumuz bir tane daha var.
Artık elimizde iki tane bileşen A ve B bileşeni bulunuyor. Bunları sulama tankına veya işte hidroponik sistemlerimize ekliyoruz. Burada tabii ki EC değerleri, yani bir EC ölçeğinizin olmasına fayda var. Mutlaka her zaman kullanırken bir ölçek bundan veriyorsak aynı şekilde bir ölçekte bundan vermemiz gerekiyor ve ölçümler sonrasında istediğimiz EC değerine, yani besin değerine ulaşmamız gerekiyor. Çiçeklenme döneminde biraz önce bahsettiğim gibi B komponentinden A komponentine istinaden biraz daha fazla vermiş oluyoruz. Yani yarı oranda orada çiçeklenme ve meyve dönemine geçiş yapmak için. Bu iki ürünümüzün dediğim gibi farklı ambalajları bulunuyor. Bunları web sitemizden inceleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz.